Evet sevgili dostlarım, sıra geldi olasılıkla ilgili şu ana kadar gördüğümüz konuların soru çözümlerine. Gelin yavaş yavaş kalıplarımızı geliştirelim. İlk sorumuz ne diyor? 3 erkek ve 3 kız düz bir sırada oturacaktır. Kızların bir arada oturma olasılığı kaçtır? Şimdi olasılık fonksiyonumuz neydi? PA İstenilen durum bölü tüm durum. Tüm durumu bulmak çok kolay. Ne yapıyorum? 6 kişi var. 6 kişi düz bir sırada nasıl oturur? 6 faktöriyel şeklinde oturur. Peki istenilen durum ne? 3 kız, 3 erkek. Ne yapacakmış? Kızlar bir arada oturacakmış. Kızları bağlıyordum. Bir kişi sayıyordum. Toplam 4 kişi oluyordu. 4 kişi düz bir sırada 4 faktöriyel şeklinde oturuyordu. Yalnız unutmayalım ki kızlar kendi içinde ne yapabilirdi? Yer değiştirebilirdi. İşte bu da istenilen durum oluyordu. Olasılığımızı bulmuş olduk. Soruyu biraz daha değiştirelim. 3 kız, 3 erkek düz bir sırada oturacak. Hiçbir kız yan yana olmayacak. Bunlardan permütasyonda çok çözmüştük. O konuya muhakkak bir göz atın. Şimdi erkek, erkek ve erkeği şu şekilde yerleştirelim. 3 tane erkek düz bir sırada 3 faktöriyel şeklinde oturabiliyordu. Kızların hiçbiri yan yana olmayacaksa bir kız şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya oturabilir. Kızların oturacağı kaç seçenek var? Şurada 4, 3, 2. Çünkü 4 yerden birini seçebilir. Kalan 3 yerden birini seçebilir. 2 yerden birini seçebilir. Burasını da ben kısadan 4 faktöriyel diyebilirim. İşte PA fonksiyonunda SA'yı bulmuş oldum. SA ne? 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Sıra geldi SE'ye. Tüm durum ne? Hiçbir şart koşmadan 6 kişi nasıl oturur? 6 faktöriyel şeklinde düz bir sıraya otururdu. Soruyu yine değiştirelim. Yine 3 kız 3 erkek yuvarlak masa etrafında oturacak. Kızların bir arada olma olasılığı. Yine PA fonksiyonu istenilen durum bölü tüm durum. Tüm durum ne? 6 kişi. 6 kişi yuvarlak masa etrafında bir çıkartırdım. 5 faktöriyel şeklinde oturur. Ama şartım ne? İstenen durum kızların bir arada oturması. 3 kızı bağladım 1. 4, 3 erkek daha.
Ne oldu? 4 kişi. 4 kişi yuvarlak masa etrafında nasıl oturur? 3 faktöriyel. Yuvarlak masa deyince bir kişi çıkartıyordum. Bir de kızlar kendi içinde ne yapabilirdi? Yer değiştirebilirdi. 3 kız, 3 erkek yuvarlak masa etrafında yine oturacak. 2 erkek arasına bir kız gelecek. Erkek, erkek, erkek. O zaman şuraya kız, kız, kız gelecek. Şartımız iki erkek arasına bir kız gelecek. PA'yı bulalım. Neydi? SA bölü SE. SE'miz nedir arkadaşım? Yuvarlak masa etrafına 6 kişi oturacaksa bir eksiğini alıyordum. 5 faktöriyel. Şimdi baktım. 3 erkeği ilk başta oturtturalım. 3 erkek yuvarlak masa etrafına 2 faktöriyel şeklinde oturur mu? 1 eksi. Peki kızlar kendi içinde yer değiştirir mi? 3 faktöriyel. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi bakalım. Bir küme verilmiş, kümesin elemanları kullanılarak yazılabilecek 3 basamaklı sayılardan biri seçiliyor. Seçilen sayının rakamlarının farklı olma olasılığı. PA eşittir SA bölü SE. SE dediğim herhangi bir şartı olmayacak 3 basamaklı bir sayı. 3 basamaklı olması için 0 başa gelemez. 0'ın dışında 6 tane var. Rakamları farklı. Sadece istenilen durumda var. Tüm durumda yok. O zaman SE'mi buldum. 6 çarpı 7 çarpı 7. İstenen durum ise rakamlarının farklı olması. 0 gelemez. 0 gelebilir. Benim 7 rakamdan 2 tanesini kullandım. 5. 6 çarpı 6 çarpı 5. İstenilen durum bölü tüm durum. Soruyu bir kez daha değiştirelim. Kümesinin elemanları kullanılarak yazılacak rakamları farklı. Burada her ikisi için de şart koşuyor. 3 basamaklı sayılardan biri seçiliyor. Seçilen sayının çift olması. Yine PA, sürekli aynı şeyi yazıyorum ki kendimizi yormadan öğrenelim. SE'yi bir bulalım. Rakamlarının farklı olması. 0 gelemez. 6. 0 gelebilir. 2 tanesini kullandım. 5 kaldı. Evet, tüm durumu buldum. Peki istenen durum ne? Çift olması. Çift olma durumlarında sıfırı ben muhakkak ayrı değerlendiriyordum. Çünkü sıfırı başa gelme durumunda olay değişiyordu. Permütasyonda bunu çok detaylıca anlattık.
0'ı kullandık. Onun dışında çift ne var? 2 var, 4 var, 6 var. Rakamları farklı olacak. 0'ı burada kullandım bir tane. Benim 7 rakamım vardı. Geriye kaç tane kaldı? 6'ya 5. O zaman 6 çarpı 5 çarpı 1 veya artı 0, 2'yi, 4'ü, 6'yı kullandım. 3 tane. Benim 7 rakam vardı. Biri gitti, 6 kaldı. 0 başa gelmez. 5. Ama 0 buraya gelebilir. 5. 5 çarpı 5 çarpı 3. İşte istenilen durumu yaptık. Tamamen permütasyon ve kombinasyon konusunu bileceğiz ki bu konuyu çok güzel bir şekilde çözebilelim. Diyor ki yandaki şekilde çizgiler kullanılarak A'dan C'ye en kısa yoldan giden bir kişinin B'den geçme olasılığı. Şimdi SE'yi bulurken herhangi bir şart koşmuyoruz. Yani B'ye uğramayacak. Ne yapıyordum? A, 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 B, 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 B. Ne oluyordu? Şöyle bir ifade karşıma çıkıyordu. 6 tane A, 4 tane B'den oluşan 10 basamaklı bir kelime ya da bir sayı. Hangi konuydu bu? Tekrarlı permütasyon. Ne yapıyordum? 10 faktöriyel, tekrar edenleri de paydayı yazıyordum. İşte SE'yi buldum. 10 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. İstenen duruma gelince B'ye uğrayacaksam ilk başta B'ye gideni bulayım. Ne oluyor burada? A, A, B, B. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 2 faktöriyel. Şimdi B'den de C'ye gidelim. A, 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 B, B. Yani A, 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 B, B. 6 faktöriyel, 4 faktöriyel, 2 faktöriyel. Birbirine bağlı olaylar olduğu için araya ne katıyordum? Çarpı katıyordum. 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 6 faktöriyel, 4 faktöriyel, 2 faktöriyel. İşte istenilen durum bölü tüm durum. Kümesi verilmiş 3 elemanlı alt kümelerini elde edeceğiz. Bu 3 elemanlı kümelerden bir tanesi seçilecek. İçinde A'nın olduğu, B'nin olmadığı.
PA'yı bulmak için SE'yi bir bulalım. SE'yi bulmak kolay. Herhangi bir şart yok. 6 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümeleri. Sıra geldi şartımıza. A'nın olduğu B'nin olmadığı, olan ve olmayanı yok sayıyordum. 4 tane elemanım var. 3 tane alt kümeli seçeceğim. Bunlardan bir tanesi A olacakmış. A'nın yanına 2 eleman seçeceğim. Olayımız bu kadar basit. 5 evli çift arasından 2 kişi seçiliyor. PA eşittir SA bölü SE. Seçilen bir kişinin evli çift olması. 5 evli çift varsa kaç kişi vardır grupta? 10 kişi vardır. 10 kişiden 2 kişi seçiyorum. Bu ne? Tüm durum. İstenen durum ise 5 evli çiftten birini seçmek. Umarım anlaşılmıştır. Diyor ki soruda 4 tane hemşirem, 5 tane doktorum var. 2 kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Oluşturulan ekipte bir hemşire ve bir doktorun olma olasılığı. PA eşittir SA bölü SE. Yaptığım ne? Aslında benim 9 kişiden 4 hemşire, 5 doktor, 2 kişilik bir ekip seçmek. Peki istenen durum ne? 4 hemşireden birini, 5 doktordan birini seçmektir. Genellikle işlemleri bırakıyorum ki vakit kaybı olmasın. Onun yerine bol kalıp göstereyim. Bakın hoş bir soru. Buna yıldız atabilirim. Ters mantıkta yapacağız. Öğrenci kaç kişi var? 4 kişi. Öğretmen kaç kişi var? 5 kişi. 3 kişilik bir ekip kurulacaktır. En az bir öğretmen olma olasılığı. Ben ilk başta hiç öğretmen olmayanı bir bulayım. PA eşittir aslında PA'nın değil, istenmeyen durumu bulacağım. SA bölü SE. Tüm durum ne? 9 kişiden 3 kişilik bir ekip kurmak. Peki hiç öğretmen olmayacaksa tamamı öğrencilerden oluşacak değil mi?
Bu benim istemediğim durum. İstenen durumu bulmak için de ne yapıyorum? PA ile PA'nın değerinin toplamını 1'e eşitliyordum. Yani 1 eksi 4'ün üçlüsü bölü 9'un üçlüsü yaparsam geriye istenen durum kalır. Bu tür soruları buradan yapın. Yoksa en az bir öğretmen, iki öğretmen, üç öğretmen yaparsınız ama işlem hatası yapmanız çok olası. Biraz zor bir soru. Tekrar ediyorum. En az bir öğretmen dediğine göre hiç öğretmen almayayım. Bu istenmeyen durum. Bunun olasılığını bulurum. Tüm durum neydi? Bir şeyin olma olasılığından olmama olasılığının toplamı 1'di. Birden çıkartırsam geriye istenen durum kalır. Bu soru kalıbını bu yöntemden çözmenizi önemli rica ediyorum. Diyor ki pozitif 4 tane sayım var. Negatif 4 tane sayım var. İki sayı seçiliyor. Çarpımının pozitif olma olasılığı. Ben hemen SE'yi bulayım. Çünkü kolay. Benim 8 sayım var. 8 sayıdan 2 tane seçiyorum. Peki çarpımının pozitif olması istenen duruma gelince ya ikisini de pozitif seçeceğim veya ikisini de negatif seçeceğim. Çünkü iki pozitif sayının çarpımı pozitif, iki negatif sayının çarpımı negatif. O zaman 4 pozitiften 2 tane seçelim veya 4 negatiften 2 tane seçelim. İşte olma olasılığımızı bulmuş olduk. 4 madeni para havaya atılıyor. Birinin yazı gelme olasılığı. Hemen şuraya yapalım. PA eşittir SA bölü SE. 4 madeni para atılıyorsa 2 üzeri n'den 2 üzeri 4 demeyeceğim mi? Tüm durumu buldum. 2 üzeri 4. Birinin yazı gelme olasılığı. İşte bütün hile burada başlıyor. Yani biri yazı gelecek, diğerleri tura gelecek. Burada tek dikkat etmen gereken arkadaşım, yaklaş şuraya iyi bak. Tekrarlı permütasyon yapacaksın. 4 harfli ise 4 faktöriyel, tekrar eden 3 tane T harfi var. İşte bunu yaparsan soruyu çözersin. Birinin tura gelme olasılığı aynı şekilde PA eşittir SE bölü SA bölü SE. 4 madeni para atıldığından 2 üzeri 4. Birinin tura gelmesi aynı şekilde tura, yazı, yazı, yazı. Tekrarlı permütasyon değil mi? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel.
Olayımız işte bu kadar. Bu da B şıkkımızda. C şıkkımıza gelelim. PA. 4 madeni para atılıyorsa 2 üzeri 4. İkisinin tura, ikisinin yazı gelmesi. Bak ikisinin yazı gelmesi demesi ne demek? İkisinin tura gelmesi demektir. Yine tekrarla permütasyon 4 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 4 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel. İşte olasılığımızı bulmuş olduk. Bu tür sorularda da tekrarlı permütasyonu araya sıkıştırıyorlar. Bunu unutmayalım. 5 madeni para havaya atılıyor. Soruyu durdur, oku, bir kendini yapmaya çalış. Bakalım tekrarlı permütasyon kısmını anlamış mısın? Anlamamış mısın? Kendini test etmekten korkma. Evet, bu arada biz de beraber çözelim. Yaptığım şey 5 madeni para havaya atılıyorsa 2 üzeri n'den 2 üzeri 5. Tüm durumu buldum. 32. İstenen durum ikisinin tura, üçünün yazı gelmesi. Ne var burada? Tekrarlı permütasyon var. İşte istenen durumda 5 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel. Lütfen sen işlemlerin sonuna kadar git. Ben size daha çok soru çözmek için çözmüyorum. İki zar aynı anda havaya atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının 6 olma olasılığı. İki zar atılıyor 6 üzeri n'den 6'nın karesi yani 36. Bu bulduğum ne benim? SE. PA SA bölü SE. SE'yi bulduk 36. İki sayının toplamının 6 olması. 1'e 5, 5'e 1, 4'e 2, 2'ye 4, 3'e 3. Başka var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. 6'ya 0 gibi bir iki zarım yok değil mi? 0 yoktur zarda. İstenen durum kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 36. İki zar havaya atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamı 10 ve 10'dan büyük. İki zar havaya atılıyorsa 36. Ben neyi buldum? SE'yi buldum. PA eşittir SA bölü SE.
Ne oldu? 36. 10 ve 10'dan büyük gelecekse 1 olmaz, 2, 6 olmaz, 3, 6 olmaz, 4, 6 olur. 4'ten 6'nın toplamı 10 etti. Yani 6'ya 4. Sonra 5'e 6 olur. 6'ya 5 10'dan büyük. Sonra 5'e 5 olur. Bir de 6'ya 6 olur. İstenen durum 1, 2, 3, 4, 5, 6. İstenen durum bölü tüm durum yaptık. Sıra geldi son sorumuza. Son sorumuzda güzel bir soru. Yıldızlı bir soru. İki zar havaya atılıyor. Üst üste gelen sayıların toplamı 8'den büyük. İlk başta burayı yapalım. 8'den büyük. İki zar atılıyorsa 36. 8'den büyük olması için ne olacak? 3'e 6, 6'ya 3, 4'e 6, 6'ya 4, 5'e 6, 6'ya 5, 5'e 5, 6'ya 6. Başka var mı? 8'den büyük olması için kaçırdım. 4'e 5, 5'e 4. Başka, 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 başka göremiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 ile tam bölünmesi 36 yine iki zar havaya atıldığından 5 ile bölünecekse 6'ya 4, 4'e 6, 5'e 5 toplamı bölünüyor. Bu ikisini toplayıp kesişimi bir kere çıkartacağım. Kesişimi bakalım ne var? Başka var mı 5 ile tam bölünen? Yok. Hem 8'den büyük hem 5 ile tam bölünen 5'e 5, 6'ya 4, 4'e 6. Var mı? Evet, her ikisinde olan bu var. Bunu çıkartacağım. 8'e büyüklü bir hata yaptım mı? 8'den büyük. 3'e 6, 6'ya 3, 4'e 6, 6'ya 4, 5'e 6, 6'ya 5, 5'e 5, 6'ya 6, 4'e 5, 4'e 5'e 4. Evet. Yaptığım olay bu kadar arkadaşlar. Umarım olasılığı anlamışızdır. Bitti mi? Bitmedi. Daha olasılıkla ilgili işlememiz gereken bir iki başlığımız ve daha çok kalıbımız var. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Lütfen çalışmaya devam et. Kendine iyi bak arkadaşım. Görüşürüz.